No, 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 no.
Çık kızım çık, aferin. Hadi hadi.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Sırtında kalp var. Ya kalp var. Ay.
Gel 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 gel.
Yok. Benim. Senin değil, benim bu. Senin de benim de. Ah. <laughs> Arkadaşlar şu anda İpek de gelmek istiyor. Benim diyor. Ay.
Yavaş Rüya, yavaş. Sıkıştırma, düşmesin. Kay kızım hadi. Rüya. Kay bir tane.
Unuttum. Aa, çivi. Arkadaşlar çivizim var ya Tom. Ona da aldım. Ona da aldım.
İpek çık hadi çık.
Ay unuttum. Ya arkadaşlar ya.
Kalk kalk, ayakta git, ayakta, eşek sıpası.
Arkadaşlar bu haksızlık ama.
<laughs>
Hemencik çıkıyorlar. Ne kızıyorsun?
Hadi ablası kay. Aferin benim kızıma.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu limon çok ısırıyor. Elimizi hemen ıs elimizi hemen soktuğumuzda biz zarar vereceğiz diye korkuyor. Ondan şey hemen ısırıyor. Babam da onu şeye verecek, kuşçuya verecek. Onun yerine de yenisini alacak. Ama kokusu çok güzel ya. Ama kokusu da aynı olacak arkadaşlar. Çık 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 çık.
Ablası sıkıştırma, düşmesin.
Arkadaşlar buraya gel.
Hoppala. Kalk kalk kalk. Kalk, aferin.
Ah, ben böyle kalacağım.
Ön, onu gösterme, onu gösterme, onu gösterme. O da yapmaya çalışır, düşer kızım, ağzını vurur.
Tamam. Neden ki?
O daha küçük ya, merak eder, yapmaya çalışır, yapamaz, ağzını vurur.
Ya. Ha bir de kırılır.
Evet, ağzı kırılır, burnu kırılır.
Hala video mu çekiyorsun sen?
Evet.
<laughs> Ah! Elif Zeynep'in annesi de her zaman uzun yapıyor. Uzun uzun evet videolar çekiyor.
Uzun videolar mı çekiyor?
Babasını da çekiyor.
He.
Kendini de çekiyor annesi, yemin ederim. Ama bu yüzü değişik arkadaşlar. Yüzü değişik annesinin. Ya. Ya ne ya? Ay çok komik arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar bana bakın bir.
iki seksen uzandı Rüya. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar İpek dolaba şey karanlıkta İpek arkadaşlar arkadaşlar karanlıkta İpek mutfağa gitti, dolabı açmak istedi. Babam buldu. Sonra limon istedi iki tane. Sonra şey yaptı. Neydi? Babam da verdi yıkayıp. Çünkü İpek İpek ağzına sokuyor. <laughs> İnci gibi aynı. Her şey. Babam da yıkadı limonları, öyle verdi. Yani ağzına yıkadı. Yıkadı sonra o da ağzına sokup, sokup yedi. Şuna bakın. Şu ısırıklara bak. Isırık aldı şuradan.
İpek mi yapmış onları?
Evet.
He. Bak gelişe bak gelişe.
Ya ben... Evet. Çünkü ben aldığımda böyle bir çizik falan görmemiştim çünkü.
Değil mi?
Evet.